Lütfen.
Gerek yok.
Altın yapraktan ayrılmışsınız, duydum.
Öyle oldu.
Aklıma takıldı. Şu kıza bir bakayım ben.
Otur ayol. Eve gitmek istedi gitti.
Yok yok, bir bakayım. Hem birazdan Ali Rıza Bey de gelir. Yine görmesin beni burada.
Sahi baban nerede kaldı Fikret?
Bilmem. Ayakları eve gelirken geri geri gidiyordur. Ondan gecikmiştir belki de.
Bak zorla sinirlerimi oynatacak yine, zorla.
İşim gücüm de çok iyi. Patronun gerçekten sağ koluyum. Artık avanta da almıyorum. Resmen iş başına para alıyorum. Kârdan hisse gibi yani. Ali Rıza Bey nereye? Lütfen kalkmayın hemen.
Lütfen delikanlı. Bakın. Selamınızı aldım, kabul ettim. Ama sizle sohbet etmeye ne isteğim ne de vaktim var.
Bildiğiniz gibi değilim artık Ali Rıza Bey. Çok değiştim. Bakın, birazdan nişanlım gelecek, sizi tanıştırayım. Yakında evleneceğim inşallah. Sansar değilim artık. Oğuz Bey oldum.
Sizin adınıza sevindim. İyi günler.
Merhaba.
Hoş geldin aşkım. Biraz daha önce gelseydin bak seni bir akrabamla tanıştıracaktım.
Ya.
Artık yavaş yavaş aileye girmenin zamanı geldi söyleyeyim. Gel şöyle oturalım. Ver, ver onları bana ver. Ne yaptın abi ya?
Affedersin.
İsmet? Ne işin var senin burada?
Asıl senin ne işin var?
Tekirdağ'a gitmeyecek miydin?
Vazgeçtim.
Yalan söyledin. Tekirdağ'a gitme numarasıyla beni takip ettin. Niye yaptın bunu? Deli misin sen?
Bağırma. Mesai saatinde ne yapıyorsun onu söylesen.
Çekilmez oldun artık.
Cevap ver.
Sen paranoyaksan ben ne yapayım? En iyisi bir doktora görünsen.
Sana cevap ver dedim. Ne yapıyorsun?
Normal adam yapmaz senin yaptığını.
Öyle mi?
Çocuk gibisin, inanmıyorum.
Sen asıl kendine bak. Üste çıkmaya çalışma.
Bırak kolumu ya!
Ferhunde.
Seni rahatsız mı ediyor?
Yo.
Kim bu?
Ş- şey... Tanıştırayım. Eşim İsmet.